Arkadaşlar yeni bir Lethal Company bölümüyle karşınızdayız. Biraz hızlı başladı bölüm. Çünkü hemen indik, bir an önce çöplerimizi toplayıp gidelim istiyoruz. Yaratık var karşımda.
Yaratık var, yaratık var.
Dikkat.
Kaç kaç.
Allah bu ne
Bu ne be?
Dinozor bu.
babacım ya.
Kaç bundan kanka? Bu dinozor bu.
Ona ses yapmayın, ses yapmayın, ses yapmayın.
Ölmek istemiyorum bak.
Beyler. Bu ne oğlum? Aa!
Bizim walkie talkie'ler.
Ne? Volki mi? Ha. Aa ne parçalıyor.
Aha birini yiyor. Dinozor birini yiyor. Atağını yiyor.
Koş koş koş. Koş koş.
Ay amına koyayım ya.
Aga walkie talkie'leri alırım ben. Aa!
Aga ne oluyor?
Bu nasıl tip ya?
Aga dinozoru baga soktum galiba.
Ses yapma, ses yapma.
Ne oluyor lan? Abi öldüm ya.
Çök Esma çök.
Öldü mü bu? Galiba öldü ha. Sağ klikte göstermiyor. Yok gösteriyor.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Beyler yapmayın, ses yapmayın. Aa yedi birini gene. Alp abi yedi amına koyayım. Nereye attı hem de cesedini.
Aga, ekranı bir çevirdi.
Evet. Atan bölüm başı öldü.
Allah belamı versin.
Hayatta olan var mı? Hayatta olan var
Çok korktum.
<laughs> Hayatta olan var mı?
mı?
Aga kıpırdamadım.
Ananı
Bu ne lan? Ne
O
Dodo'ya ne oldu?
düştü?
ne? Meteor düştü kafama amına. Pardon. Pardon özür dilerim.
Ata beni bulmuş.
Dodo, sesim geliyor mu?
<laughs>
Aynen bak geliyor amına koyayım bak. Aynen.
Beyler, hepiniz öldünüz mü lan?
Yok yok kanka parti yapıyoruz köpekle.
Köpek mi o, nasıl köpek?
Oğlum benim kafama ne düştü?
Sesim geliyor mu diyorum koyayım.
Ata 1v1 de alırsın.
Aga bence ata da ölme riski atmasın. Direkt kaldırsın gemiyi.
Kanka walkie talkie'leri al çık.
Şuna paramparça. Aa 12 kilo var.
Bir tane daha var galiba.
Hı?
Oo, bu ne oğlum?
Evet hızlı bir video girişi oldu.
Abi. Bir de ben dedim yükseğe çıkamaz bunlar.
Atan ilk seni parçaladı değil mi?
Aga merdiven çıktı hayvan. Dinozor merdiven mi çıkar?
<laughs> Aga ben de bunu öldüm işte. Bu neyse ben de bunu
Abi al işte ama.
Beyler.
öldüm. O ne aga o patla... Ay bütün elimizdekiler gitti galiba değil mi?
Şaka yapıyorum.
Abi saçmalama ya. Saçmalama ya.
Galiba gitti hepsi kanka.
Aga, Eclipse biraz sıkıntı.
Emek SV gitti aga.
Direkt kaldırsaydık gemiyi.
Aga ata da cesetlerimizi almak istedi herhalde.
Evet.
Aynen öyle.
All script lost dedi aga.
Boku yedik evet.
Üf, abi. Her şeyi de gönderme be. O kadar Al işte.
Son gün beyler.
130 mu istiyor?
Dur bir dakika, bitti galiba.
Nereye bitti oğlum?
Report to the company building immediately to sell your
Son gün.
Son gün son.
scrap metal and other goods.
Beyler vurgunu yapıyoruz. Hava nasıl?
You have 2 days left to meet the profit quota.
Flooded.
Aga bir
Sıkıntı yok abi.
You can use the terminal to route the autopilot
tane walkie talkie'miz kaldı.
O da bende bir işe yaramayacak ki.
Walk talk yok bugün abi. Koşacağız. Hepimiz item toplamamız lazım bugün abi.
Ata sen bence o walkie talkie'yi hiç riske atma, dolaba koy kanka.
Aynen, aynen.
At dolaba atılıyorsa. Hah.
Toplayın eve getirsin abi hadi.
Aynen öyle beyler. Gerekirse dağılalım 2-2-1-1. Bulduğumuzu getirelim.
Ha bugün beyler, bugün maalesef öleceğiz. Geri çıktığımız anda kota dolmuş olacak olarak sayacak.
Ha.
Neyse ölümümüze gidelim aga.
Ölümü de gösterelim o zaman.
Ölüyor muyuz? Çok kısa video olacak.
Nasıl yani lan?
Gideceğiz galiba. Geleceğiz geri. Ve
Ölmeyiz ya.
Ha direkt aynı gün içinde şey belki vardır. Aynı gün içinde giriyor belki şeye.
galiba olmuyor. Göreceğiz. Göreceğiz.
Deneyeceğiz.
Ne yapacağız ki anlamadım ben.
Aman yine yağmurlu hava.
Şimşek çakmıyor ya bu sefer.
Aga bataklık olabilir. Dikkat edin bak.
Bence bataklığın içinde bir şey vardı ya. Ben mi yanlış gördüm?
Ha bak yine boğuluyorum ha.
Yok ben yanlış görmüşüm.
Aga bataklık var işte, dikkat.
Yarabiliyor muyum? Tamam.
Koş abi koş, hiç durmayın. Çok hızlı olmamız lazım.
Fest. Hadi beyler kazamız mübarek olsun.
At.
Soldan gidiyorum.
Sağdan gittim.
Sol.
Tamam. Ha tamam Alp abi gel.
Dur ben sana dur. Atla atar geliyorum atar atar.
Gel hadi.
Aşağı mı indin ata?
Abi ne aşağısı?
Full tarıyorum yerleri merleri ya.
Karşıya mı atladın?
Kanka tarayacağız.
Yok yok gelme gelme dede.
Neredesin lan?
Tamam.
Önündeyim.
Ha sağa gel. Gel buraya dönelim
Önündeyim.
Dur soldan geçelim.
gel.
Yok ileri gideriz.
Niyeyse burayı hissettim.
Aynı yere çıkıyordu ya.
Abi.
Düz gittim.
Dodo burada bir şey var. Dodo.
Kanka kapı var. Neredesin?
Hah geldim.
Hiçbir şey görmüyorum. Sağda.
Sol.
Aga sıfır görüş, burada bir şey yapamayız ki.
Mecbur. Aha.
Ya.
AS.
Aa merhaba.
Aga diğer taraflar hep deden.
Evet baya baya kapalı hep her yer ya.
Abi hiç dem atmayacak değil mi oyun şimdi?
Şurada ışık var beyler, gelin. Bu ne?
Oğlum başa gelmişiz lan.
Bomboş oda.
Başlangıca gelmişiz oğlum.
Kanka çok saçma. Şu kapıyı aç.
Gel kapı.
Aha. Beyler bir şey buldum. Aha vuruluyor. Getir. Yemin ediyorum slot getir sadece.
<laughs> Slot getir. Getir.
Getir bir mutluluk. Allah. Ne oluyor?
Aa Alp, canı gitti mi?
Kanka kafama vurdu evet. Yok gittim bilmiyorum. Bir daha vur bakayım.
Sesin kaydı.
Abi yanıyor ama bir şey olmuyor sanki, anlamadım.
Yapma yapma, vurma oğlum. Bir tane çivi buldum ben de.
Bir şey mi var yukarıda?
Bir ses geliyor sanki.
Ah, ata çığlık attı.
Ata bağırıyor, ata bağırıyor. Koş koş koş.
ATM o.
Yardım edin, ataya yardım edin.
Getir elindekini, getir getir, vur kafalarını.
Nerede slot?
Ata aşağı mı düştü acaba ya?
Ata aşağı mı düştü lan?
Ha.
Aga parlaklığı full hep görebiliyorsun aşağı
Beyler
Aga benim kafaya vurdun ya, bak benim kafaya vur, ekranı çatlatmışsın ben amına koyayım.
düşen senin mi?
ben karşıya geçiyorum beyler.
Özür dilerim.
Beyler bir beni uğurlasanıza. Beni bir uğurlayın sadece, ben gidiyorum.
Kanka geliyoruz, seninle beraber gidiyoruz.
Dur. Kaç abi, azıcık koşayım şuradan.
Orası sanki dead end'ti ya.
Abi geçiyor musun sen de?
Evet. Gelme gelme deden burası.
Az önce oradaydık aga, ne yapacağız?
Ben ne yapacağım şimdi, geri gelebilecek miyim acaba?
Aga ben bu arada bu küreği satmam beyler ha.
Geldim lan. Dodo kaç para ediyor kürek?
Bakayım.
Kapalı beyler.
40, 22 falan.
26'da benim şey diyor. Hayatta toplayamayız böyle gidersek.
Aga kapı yok ki. Nerede var?
Yok abi işte bu ne saçma bölümdeyiz ya.
Yani girmediğimiz bir yer mi var acaba? Aa, düz gittik mi hiç?
Düz gidelim.
Ay!
Mevzu galiba burada. Ne var?
Boru varmış, korktum. Ya abi.
Boş. Öbür taraf?
Oyun bilerek toplatmıyor bize, biliyor musun?
Burada boş.
Bugün bir şey yok ya galiba. <clears throat>
Bu sağdan gittiğiniz her yer çöp müydü?
Burası da kapalıydı. Ata deden dedi diğer tarafa da. Atlamıştı oraya ata ama.
Aga deneyelim. Yok hiçbir şey yok. Gelmeyin aga. Bomboş. Aga niye hiç item yok? Acaba son gün biz oyunu buglamaya çalışıyoruz diye mi?
Ya buglamakla alakası yok.
Aha buradan gelemezse hiç.
Şey yani. Ha, yana atlatacak biz. Allah Dodo.
Aman aman dedi. Ben atlayayım mı önce?
Tamam atla. Bekliyorum seni.
Oy. Bravo.
Abi yapacak bir şey yok. Ölümümüzü hazırlayalım isterseniz.
Kanka burada illaki bir şey olması lazım. Oğlum ne oluyor? Şu soldan gitmedik.
Alp abi tek.
Yo gene aynı yere çıkıyoruz galiba.
Gel abi gel, bir şeyler var buralarda.
Oralara gitmedik mi daha önce?
Ne bileyim kanka, deniyoruz işte. Bak burada sağa gitmiştik, sola gidelim şimdi gel.
Ses var.
Gel gel gel, nereye gidiyorsunuz beyler, bu tarafa.
Ses geliyor bir yerden.
Soldan gitmedik evet.
Aynen gel, sese gel.
Ben önden gideyim mi? Bende kürek var.
Oğlum aha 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 engine buldum.
Üste çıkıyorum. Kaç para?
Dur atıp bakayım. Kanka 20'ymiş ya, hiç para etmiyormuş.
Aga gelin burada kesin item vardır. Yok gözükmüyor ama.
Köşelere bak, köşelere.
Aga ben bir yerlere girdim ama.
Aga daha ilerisi var map'in. Alp abi nerede?
Bir yerlere girdim ama dedi ses gitti sonra.
Alp abi. Alp abi duyuyor musun?
Öldü galiba.
Bulamıyorum ki nerede?
Üst kattayız biz. Üste çıkabiliyor musun?
Lan üstüne nasıl çıkıyorum lan? Buharın içinden mi geçtiniz?
Abi bir dakika. Ha buğun içinden sola. Ha gel gel.
Ha tamam.
Üste gel.
Dodo bir oda daha var burada. Dodo Dodo. Bir oda daha var baksana, bir yer daha var burada.
Ne var?
Oğlum niye gittiniz dur.
Gidilmiyor, gidilmiyor buraya.
İyi tamam öbür tarafa koşalım. Bayağı bir yer var orada. Koş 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 koş.
Gelin gelin, saat ilerledi aga, koşmamız lazım.
Evet koş, seri olalım birazcık.
Benim stamina çok gidiyor elimde bu varken. Dur.
Ben nereye gidiyor kanka? Motor taşıyorum ama. Hadi.
Hiç toplayacak bir şey yok mu ya?
Bulduk bulduk bir şeyler ha. Motor buldum.
Karşılayacak mı?
Yok karşılamaz.
Aga en kötü küreye de satacağız. Boş. Buradan gel.
Burada da boş.
Boş.
Öbür kapıya gidelim abi. Burası boş. Anlaşılan.
Nereden gideceğiz?
Öbür kapıya gir abi. Orada map devam ediyor ya ileriye.
Var var. Burada bir şeyler var.
Aha. Metal sheet.
Dur değerlerine bakalım.
Anahtar alacağım.
15.
Anahtarı alsanıza biriniz. Belki bir kapı mapı açar.
Aldım.
Aa slime var.
Abi ben 3.
Bu slime'ı kürekle vurabiliyor
Boş ver slime'ı.
Bir şey daha aldım dur.
mu?
Bir şey daha aldım ben.
Bırak slime'ı bırak. Gel gel şu aşağıda yer var gitmeye.
Dur kapıyı açalım da gelsin kanka. Arka tarafında item vardır belki.
Ama aşağı gitmeye yer var.
Bak. Gel aşağı gidelim önce. O zaman bu büyük slime de ha.
Ama slime yolu kapatırsa sıçarız ha.
Sal beni önden. Fire exit var.
Güzel.
Örümcek ağları burada. Aha örümcek var. Beyler yavaş. Gördünüz mü örümceği?
Evet. Koş, koş şapla kafaya.
Zık! Zık!
Abi. Zınk ne ama.
Okay.
Ay!
Tamam gidelim biz.
Götürüyor Dodo'yu.
Allah.
Aa bizi yem yaptı bize. Yer miyiz biz bunu? Yeriz herhalde.
Nasıl alacağız doluyu? Alamıyoruz ki. Yukarıda yukarıda. Yukarıda dikkat et.
<laughs> Hoppa şıpıdık oğlum. <laughs>
Duvara vuruyor. Anahtarı sokuyorum doluya. Allah indi aşağı indi kaç.
Oh, abi abi git abi. Abi git abi. Abi geliyor. Aa! <laughs>
<laughs>
Kanka. Kürek nasıl işe yaramaz? Zınk vuruyordum kafasına ya.
Allah'ım yarabbim.
İki vurdu iki.
Ay ay.
Aga işte bunları nasıl öldüreceğiz? İlerleyen levellerde pompalı tüfek falan geliyormuş.
Abi çalışmamız lazım beyler, yeterli değil.
Evet Alp abi ölme her seferinde amına koyacağım ha.
Aga Allah aşkına çıktığımız yerde slime çıktı ya.
<laughs> Pardon pardon. Pardon özür dilerim.
Şaka gibi aga.
Bayan var yarram.
Heh.
<laughs> Daha nasıl konuşuyor? Beyler bir ölelim o zaman hep beraber. Videonun sonu mu olacak ölmemiz?
Aynen ölelim. Bu videoyu burada bitirelim abi. Gelin şuraya.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below expected.
En önce ben gideceğim, bırak.
Welcome to our disciplinary process.
Ben VOLKİİ TOLKİİ'yi alacağım.
Aa!
Ne oluyor lan?
<laughs>
Oo.
See you. Evet, bir videomuzun da sonuna gelmiş olalım burada. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Lütfen yorum yapıp beğenirseniz bir de paylaşabilirseniz bizler için çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.